İşte yemekleri masaya dizeriz. İçecekleri de şöyle bir kenara koyarız. Önce kahve falan yapılır. Sonra işte isteme merasimi, tören. Ardından da sofraya buyur ederiz. Oldu da bitti işte.
Bak görürsün yetmeyecek bunlar, aç kalacaklar. Pizza falan söyleyeceğiz.
Allah Allah. Ay niye yetmesin canım, yeter. Kokteyl sonuçta neyi yetmeyecek? Daha ne olabilir ki?
Abla.
Şadiye. Ay Şadiye çok sevindim geldiğine.
Ablam gelmez mi? Bu tarihi bir gün ya. Sonunda kavuşuyor Fırat abiyle. Deniz abla, ben ablamın Fırat abi için ne hallere düştüğünü hatırlıyorum ya. Bak Fırat abiyi ilk gördüğü günü bile hatırlıyorum yani. Abla, fırtınaları hatırlıyor musun?
Bu kim kız? Lise iki ay yeni gelmiş. Kolejliymiş. Baba parasıyla sınıf geçecek işte. Tam atacaklarken buraya göndermişler. Babası da çok zenginmiş.
Ha, geçirir bizi müdür, bekle çok. Sen nereden biliyorsun peki bunları?
Ablamlar konuşurken duydum. Liseli kızlar iki gündür bunlardan başka bir şey konuşmuyorlar.
Fırat, biz hazırlık maçını seyretmeye gidiyoruz.
Tamam gidin, ben geliyorum.
Fırat mıymış adı?
Ben sana öylesi taptım inan.
Böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan. Ben sana öylesi taptım inan. Böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim anla biraz. Aklımı yolda bıraktım inan.
Ah Şadiye ya. Her şey geçmişte kaldı işte acısıyla tatlısıyla. Boş ver. Ben artık güzel şeyler hatırlamak istiyorum. Böyle geleceğe bakmak istiyorum. Eğer güzel olacaksa yaşayalım ya. Olmazsa da olmasın, ne yapalım?
Öyle tabii ablacığım. Haklısın.
Hadi zır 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 ağlamanın sırası değil. Saat kaç oldu? Geç kalacağız. Ben eve gideceğim. Üstümü değiştiririm akşam için hemen geleceğim. Şadiye sen git şunları hallet hadi.
Tamam tamam hadi git hazırlan. Deniz ya.
Ha?
Irmak'ı merak ediyorum ben. Nasıl oldu yani tüm bu olanlardan sonra üst üste geldi biraz.
Yani sabah çekti gitti. Seyahate gidiyorum dedi. Ben çok düşünmüyorum üstüne ya. Zaten Sermet Bey ilgilenecekmiş bundan sonra.
Sermet mi ilgilenecekmiş?
Hı, bu dönem sorun çıkartmasın. Ben de dedi. Ben de tamam dedim.
Hala sorun çıkartabilir yani öyle mi? Akıllanmadı mı hala bu kız ya?
Şadiye, sen akıllandın mı ha? Hadi görüşürüz akşam.
Ya bıraksana kızı, niye gidiyorsun üstüne? Zaten garibim arada kaldı bir yıldır, benimle mi uğraşsın, Irmak'la mı uğraşsın? Hayır o cadı kim bilir neler yapıyor bu kıza. Ben de üzülüyorum yani. Olmasaydı keşke böyle, ne bileyim.
Aman neyse ne. Çatlasa da patlasa da aşıklar kavuştu işte. Kim durabilmiş ya aşkın önünde? Hiç üzülemem vallahi o manyak karı için. Aman neyse. Abla, sen ne giyeceksin akşam için?
Ha. Ay bilmiyorum ki. Bakalım mı? Hadi bakalım. Şimdi beyaz var. Bir beyaz vardı bir şey ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.